Yanlışlıkla kamera almamışım. <laughs> Herkese merhabalar, ben Eyüp, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bursa sokak lezzetlerini tadayım dedim, öyle bir deneme yapayım dedim. Hele bakalım nereye geldik. Uludağ Döner Salonu'na geldik. Şöyle kardeşimiz, hoş bulduk.
Hoş gelmişsiniz. Güzel abim, hoş gelmişsiniz.
Bize bir dürüm yapabilir misin?
Hemen abime yakışıklısından yapayım size.
Bura bir ara açıldı, kapandı sonra değil mi?
Aynen abi, bir abi vardı işletemedi, o da Allah'a şükür bize geçti. Biz de elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Sen işlet karşına ben de şey açacağım.
He?
Sen işlet karşına ben de dükkan açacağım. <laughs>
Eyvah. Abi zaten her yer dönerci yapma.
Döner değil ya.
Ha, başka bir şey.
Aynen.
O olur, onda sıkıntı olmaz.
Bartın.
Heh.
Buradan buraya.
Tamam. Bizim kanalın ismi ne abi?
EYÜP KILIÇ.
Eyüp Kılıç.
Aha. Video izlerken uyuyakalmış.
Kim?
Ben.
Atma.
Valla. Videoda gitmişler Kudüs'e mi ne dini şeyler anlatıyorlar. Bu şey yok mu? Kanal 7'nin bir şeyi vardı. Dünyayı geziyorum.
He. Şey.
Ya rüyamda ben de girmişim böyle bir yere, dini sohbet yapılıyor. Yemekler, pilavlar, habire yiyorum bir şeyler doymuyor. En son bir gözümü açtım baktım ne rüyaymış. <laughs>
Abi turşu atayım sana.
At at, turşu at, soğan da at. Ama ketçap mayonez atma. Eti öldürüyorum.
Aynen. Sos var istersen sos atabilirsin.
Yok sos atma ya. Ben sos sevmiyorum.
Marul istiyor musun abi?
Ne?
Marul, marul.
Marul olur.
Ben buraya açalı daha dördüncü günüm falan oldu abi.
Hop yavaş. <laughs> Ben de yurt dışından geldim.
Aman ha.
Yurt dışına gitmiştim.
Evet, nereden geldi?
Azerbaycan'a gitmiştim.
Kardeş ülke.
Aynen öyle.
İyi yapmış.
Gerçekten de öyleler yani.
Nasıllar insanlar, iyiler mi?
Vallahi iyiler. Allah var, şimdi yalan mı söyleyeceğiz?
Sos atıyoruz mu?
Ha, sos atma.
Ha. Allah abi ben Azerbaycan'dan çok severim ya.
Sos sevene lafım yok ama sos eti mahveder. Tabii herkesin damak tadı farklıdır.
Azerbaycan'da burada çok kardeşim var benim. Allah'a şükür her gün geliyorlar böyle hala soruyorlar.
Vallahi benim bir tane var, yetti bana. Allah razı olsun. <laughs> Hatta topluluk kısmında fotoğrafını koymuşum onun. Kanal öyle şey değil yani, büyük bir kanal değil. Ben aktif değilim.
Ama YouTube'dan da iyi para kazanıyorlar ha.
Abone sayısına bağlı, izlenmeye bağlı.
Abone, izlenme, videona carta curta şöyle böyle abi.
Bu ne kadar böyle?
Abi 35 lira ver yetti.
Tamamdır. Şişe kolalar ne kadar?
Abi onlar 15 lira.
Aa, etme eyleme.
Al sen 10 liraya al senin.
Yok yok, olmaz öyle şey ya. Yazık yine. Ayran?
Biz kimseyi kırmıyoruz öyle.
Tamam, ver bir tane kola içeyim ya.
Abi ben 5 dakika Serhat abi yanına gideyim mi?
Öyle aldık oturduk bakalım.
Bak git. Kola.
Ver kola ver zaten.
Kes kardeşimiz.
Nasibimizle geldik, masada erik varmış. <laughs>
Vallahi erikler de senin.
Şunu bir ayarlayayım. Alıyor mu beni? Şöyle bir besmele çekerek başlayalım. Varsa bir tane tuz koy buraya sana zahmet. Azerbaycan'da lüks bir restorana gittim. Adamlar bir hizmet, bir hürmet. Dersin sanki Orkun Işıtmak gelmiş. <laughs> İyiler ama bak. Orada bir de şu kadar büyük bir tabakta şey geldi. Karışık kebap, pirzolası, ne bileyim Urfa'sı, Adana'sı vesaire. Et şiş, tavuk şiş. 17 manat. O da yaklaşık 180-185 lira falan geliyor.
Ucuz. Ucuz, harbiden ucuz. Burada aynısını 500'e, 800'e falan gider öyle.
Yok, tuzu iyiymiş.
Tuzu iyidir.
Boş boşuna israf et.
Nasıl, beğendin mi bari?
Güzel. Beğeneceğime inandığım için geldim.
<laughs> Eyvallah.
Aşağıda da var dönerci, gitmedim oraya.
Maşallah. <laughs> Ben oranın eski paketçisiyim biliyor musun? <laughs>
Ben orada bayağı yedim ya. Kötülemek gibi olmasın. Uzun saçlı biri vardı, o yüzden gitmiyordu. <laughs> Normalde evde yemek yapıp yiyorum. İçinde tavuk döner, patates, marul ve turşu var. Ve soğan. Allah var, çok güzel olmuş. Ya çok açım ya da gerçekten çok güzel. <laughs> Ekmeği de şöyle, aynı o Hatay usulü, Hatay değil, Hatay usulü şey var ya, döner. Aynı onun gibi. Ama ondan güzel. Çok oldu. Ben bunu gömdükten sonra tekrar karşınızda olacağım. Az şunu şey yap.
Teşekkür ederim. Allah bereket versin.
Burası mezarlığın köy içine olan tarafı değil mi?
Aynen.
Şeyin sağlık ocağının tam çaprazında.
Aynen. Tam sağlık ocağının çaprazında.
Ha, aynen öyle.
Şöyle.
Eyvallah.
Ayağına sağlık abi.
Kolay gelsin. Allah'a emanet.
Her zaman bekleriz. Hayırlı günler.
Eyvallah. Sen burada ne yapıyorsun? Seni Allah Allah. Hele tipe bak. <laughs> Evet arkadaşlar, videonun girişinde Bursa Sokak Lezzetleri diye bir giriş yaptım. Yeni açılmış bir dürümcüye girdim. Uludağ Döner Salonu. Kardeşimizin döneri beni doyurdu galiba. Çıktım dışarı. Böyle bir pazara doğru gittim. Böyle erik aldım. Tabi bu eriğin bir kısmını manavdan, bir kısmını da pazardan aldım. Pazar fiyatları çok hoşuma gitti, sayılabilir. Meyveler biraz pahalı olabilir ama sebzeler uygundu. Marul 5 lira olmuş, en sevdiğimden. Neyse ki benim çok fazla pazarla alakam yok. Sadece halkımız adına seviniyorum. Fiyatlar biraz düşmüş sanki, inşallah yükselmez. Ne demiştik? Sokak lezzetleri demiştik. Hele baktım kardeş, doydum yani, ne demek yiyeyim? İsrafa da gerek yok. Yiyebileceğim durumda olsaydım yerdim. Ama adam bir döner yaptı, şöyle bir şey. Yedim bitti, doydum yani. Sonrasında baktım yok yani, yeri yok. Gidip başka bir şey de yemek istemedim. Tadı da güzeldi vallahi yani, yalan değil. Ekmeği falan çok hoştu, lavaşı. İşte içine koyduğu döneri, zerzevatı vesaire. Zerzevat derken sebze yani, güzeldi. Ben de dedim ki neden en önemli sokak lezzetimizden olan can eriğinden, malta, ne, papaz eriğinden şuradan buradan yapıştırmayalım. Bu da bir nevi sokak lezzeti. Hem de iki yol muhabbet ederiz. Uzun zamandır böyle muhabbet ettiğim bir videoyla karşınıza çıkmadım. Hele bismillah. Bakalım erik nasılmış. Çok hoştu lan. Bu yediğim şeyden, siz söyleyin. Neydi lan o? Pazardan aldım. Bir de manavdan aldığıma bakayım. Bu daha iri. Bu papazın eriği. Caiz midir lan? Papaz eriği caiz midir arkadaşlar? Papaz eriği daha az şey. Bol sulu yani. Diğeri gibi etli değil. Büyük görünüyor ama paso su. Benim çok alakam yok böyle çeşitlerle. Oradan yorumlara yazmayın ha, papaz eriği şöyle de bilmiyorsun da cahil adam falan yapmayın. <laughs> Bilmiyorum çünkü. Ben sadece yiyorum. Bu daha güzel. Tuz daha iyi bak. Tuz da götürün.
Biraz dedim ağzınızın suyu aksın. Kütür kütür gidiyor vallahi. Dedim madem doydum, videonun devamını şöyle bir erikle süslendireyim. Ağzınızı da güzelce bir sulandırayım. Sulandırayım evet. Güzel bir ağzınız sulansın. Ondan sonra gidin kendinize erik alın yiyin ya. Alın verin, ekonomiye can verin. Bugün nedir? Hıyar yani salatalık 7,5'tu. Domates 10 lira falandı. 7,5 falandı. Marul 5 liraydı. Patlıcan düşmüştü. 7,5 muydu ne öyle bir şeydi. Fiyatlar beni şaşırttı valla. Hiç beklemiyordum. O kadar her şey 20-30'ları, 40'ları, 50'leri gördü ki. 5'i görünce, 10'u görünce, 15'i görünce şaşırdım. Hadi inşallah. Tek haneli rakamlara geri dönelim artık. İnşallah. İnşallah. İnsanlarda şöyle bir çekirdek yeme hastalığı vardır ya. Adam bir oturuşta bir çuval yer. Yani bir çuval değil mi? Yani bir iki kilo yer. Bende de bu erik meselesi. Şimdi ben bunu oturdum. Yiyorum. Orada da daha duruyor, takviye yapabilirim. Ama ki videoyu da çok uzun tutup da canınızı sıkmak istemiyorum. Zaten bazı videolarım çok uzun. Onları izlersiniz ama bunu çok fazla uzatmayayım. Birkaç erik yiyeyim, ondan sonra videoyu kapatacağım. Tabii ilk çıktığı zamanki gibi ekşi değil. Ben can eriğinin farkına varana kadar neredeyse yaşlanmış garibim.
Bu işin sonu yok arkadaşlar. En iyisi bir tane daha yiyeyim. Yeter bu. Videoyu kapattım, sonra devam edeyim bunları gömeyim. Çünkü çekirdek ki bu. Bildiğin gibi atıyor gidiyor, atıyor gidiyor, atıyor gidiyor, gidiyor atıyor, atıyor gidiyor. Kısır döngüye giriyorum bir daha. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz abone olup bildirim zilini açıp like atıp bir de aşağıya bir şeyler karalarsanız beni mutlu edersiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yepyeni videolarla karşınızda olmak dileğiyle. Adios amigos. Yallah. Allah'a emanet. Kapat. Kapat Üleyim.